Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle damla çikolatalı kakaolu kek yapacağız. Hemen malzemeleri saymak istiyorum. Bir su bardağından bir parmak kadar fazla toz şekerimiz var. Bir çay bardağı sütüm var. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Bir paket vanilyam, bir paket kabartma tozum, yarım çay bardağı kadar damla çikolatam var. Bir paket kakaom var. iki su bardağı elenmiş unum var. üç tane de yumurtam var. Hemen işe yumurta ve şekere çırpmakla başlayalım. Vanilyamı da atacağım. Ve iyice köpürene kadar, köpük köpük olana kadar on dakika kadar çırpacağım. Evet arkadaşlar, yumurta ve şekerim köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi sütümü ekliyorum ve yağımı ekliyorum. Yağ her zaman sütten bir parmak kadar eksik koyun arkadaşlar keklerde. Çünkü yağ keki biraz ağırlaştırıyor. otuz kırk saniye kadar daha çırpacağım. Evet arkadaşlar, yağlı sütümüzü de çırptık. Unumuzu böyle yavaş yavaş koyuyoruz. Biraz kabartma tozumuzdan da koyalım. Çırpmayacağız. Şu şekilde içine yedirmeye çalışacağız. Çırpıcıyı kullanarak. Azar azar unu döküyoruz. Kalan unumu da ekliyorum ve kabartma tozumu şu şekilde ve kakaomu ekleyeceğim. yirmi beş gramlık bir paket kullanıyorum. İsterseniz iki yemek kaşığı kadar da kullanabilirsiniz siz.
Devam ediyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi arkadaşlar, kekim daha çok kabarsın diye. Kabarmasını engellemiyoruz çırparak. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. En son bir hepsi birbirine karışsın diye bir otuz kırk saniye kadar çırpacağım. Hepsi o kadar. Evet, kıvamını da görüyorsunuz. Akması lazım arkadaşlar. Böyle katı kesilmeyecek. Şu şekilde akacak. Bu ölçü tam ölçü arkadaşlar. iki su bardağı unumuz var. Bir büyük çay bardağı sütümüz, bir büyük çay bardağı da yağımız var. Bu şekilde kullanın. Evet, son bir çırpıyorum otuz kırk saniye kadar. Evet arkadaşlar, otuz saniye çırptım. Çok fazla çırpmayın. otuz saniye yeterli. Şimdi önceden yağlanmış kek kalıbımı alacağım. Kek harcımı. Evet arkadaşlar, kek kalıbına döktüm keki, harcını. Şimdi şu şekilde iki üç kez vurarak havasını alalım ve üzerine damla çikolatalarımızı böyle bu şekilde serpelim. İstiyorsanız damla çikolata sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Bu arada fırınımızı önceden ısıtalım yüz seksen derecede arkadaşlar. otuz beşinci dakikadan sonra kürdan testi yaparak kekin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza şimdi koyacağız kekimizi. Evet arkadaşlar, otuz beş dakikada kekimiz pişti. Görüyorsunuz nasıl kabardığını. Koyduğumuzda kalıbın yarısını bile doldurmamıştı harç. Çok güzel kabardı. Eminim tadı da bir o kadar güzeldir. Soğumasını bekleyeceğiz. Sonrasında servis edeceğim. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Kalıptan çıkarttık. Şöyle kesiyorum. Size kesip de göstermek istiyorum. Şu şekilde. Evet, bir dilim daha çıkartayım. Şu şekilde. Evet. Kekimiz hazır. Umarım siz de bu lezzetli ve kolay tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.